Ensüperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
Ensüperhaber.com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Haydi eller. Asıl siz beni bitirdiniz. Karşılıklı uzun havayla bitirdiniz beni ya. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın.
Saçlarını taramışsın, kırmızıya boyamışsın.
Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demesin. İkisinin arasında şımardım.
Lal olaydı ağzım dilim, keşke san demeseydim.
Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim.
Keşke seni görmeseydik, Gülnaz deyip sevmeseydik.
Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim.
Lal olaydı ağzım dilim, keşke Gülnaz demeseydim.
Haydi hep beraber. Ah o saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı?
Ah o saçlar taranır mı, kırmızıya boyanır mı?
Gidip de yadele vardın, buna yürek dayanır mı?
Gittin de ya dile vardın, buna yürek dayanır mı?
Keşke seni sevmeseydim, gönül verip sevmeseydim.
Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim.
Lal olaydı ağzım dilim, keşke Çirkin demeseydim.
Lal olaydı ağzım dilim, keşke seni sevmeseydim.
Allah Allah!
Her bir şey. Her bir şey.
Öldürdün beni, öldürdün. Öldüm, öldüm, öldüm.
Delalem vay delal, delalem vay delal.
Alkışlar az, alkışlar az geliyor.
Vazneminim, vazneminim, levre şoma oy.
Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin, ruhuma neşe sunan kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin bacım gözlerin, gözlerin.
Vay, yüreğine sağlık ablacığım. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Allah sizin de yüreğinize sağlık. Sizin de yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Yani kırmızıya boyamanın sırrı bu işte. Halk bu rengi çok sevdi.
Veke ardu veke azman, veke avu ve em veke nan. Kesni kareme şevke em her dubune tev yekcan. Kesni kareme şevke em her dubune tev yekcan. Yare yan tu yan jimerin, yare yan tu yan jimerin. Van hayınan, van zalıman, vakta ben meşehev bikin. Bizane vez betenabım, yare yan tu yan jimerin. Yare yan tu yan jimerin, vez bimirim bete Nabim Betenabim Betenabim Yareyan tu yan jimirin Yareyan tu yan jimirin Vaz bimirim betenabim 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 Yareyan tu yan jimirin. Vez evina diletem Vez esiri aşka temme Tuzin es memetemme Ticar yare nabım bete Tuzin es memetemme Ticar yare nabım bete. Yare yan tu yan jimerin Yare yan tu yan jimerin Van hayınan van zalıman Vakta ben meşehev bikın Bizane ves betenabım Yare yan tu yan jimerin Yare yan tu yan jimerin Vaz bimirim betenabım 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 Yare yan tu yan jimerin Yare yan tu yan jimerin Vaz bimirim betenabım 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 Yare yan tu yan jimerin Yare yan tu yan jimerin Vaz bimirim betenabım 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 Yare yan tu yan jimerin Yare yan tu yan jimerin Vaz bimirim.
Her bici, her bici ağzına yüreğine sağlık Şerif.
Gelek spas kekê Mehmet.
Teşekkürler, teşekkürler.
Spas dikim.
Şerif, bu aralar ne yapıyorsun? Bu yeni albümü eski mi?
Yeni albüm li Kurdistana Başûr nuka beşdar bû derket. Evro cejnê ez li wê bûm, li Hewlêrê bûm. Albümümüz güneyde çıktı, Erbil'de. Nasipse Allah kısmet ederse haftaya da bizim ülkemizde, Türkiye'de kısmetse piyasaya sunulacak. Yan Tu Yan Jimir'in albüm ismi. Nasipse de iki klip çektik. Pazartesi de buna klip çekeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle abi. Bir Türkçe, bir Kürtçe albümler yapıyoruz.
Allah utandırmasın. Ne güzel, ne güzel.
Müzik evrenseldir. İki dili de çok seviyoruz.
Evet, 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 evet.
Biri anamızın dilidir.
Evet.
Öbürü de öğrendik okula giderken sevdik bu dili. Sonuçta bizim coğrafyamızın dilidir. Türkçeyi de Kürtçeyi de çok seviyoruz. Evet.
Ablacığım, bu aralar yeni albüm var mı?
Allah kısmet ederse inşallah. Uğraşıyoruz biz de, cebelleşip duruyoruz bu camiada. Allah nasip ederse inşallah çok yakın zamanda inşallah yeni bir albüm.
İlk alanlardan biri benim ha.
Artık bu ülkede bir Gülnaz vardır yani artık yani.
Aynen. Allah razı olsun.
Diyorum ilk alanlardan biri benim.
Evet.
Canımsın benim.
Vallahi Allah.
Eyvallah.
Biz de seviyoruz sesini.
Konuyu açmışken biraz önce <laughs> senin hayranlarından, senin seyircilerinden birisi.
Yalnız saçları kırmızı olmuş, iyi olmuş.
Oğlum dedi cezaevindeydi. Senin albümünü aldım. Dinledim. Çok geçmiş olsun diyorum. Benim bu şarkımı Duvarlarda Konuşmuyor şarkısını kader mahkumları aldı, bir yerlere götürdü.
Kesinlikle.
Peki şöyle bir şey yapalım.
O şarkıda kendilerini buldular.
Programın...
Ben bütün kader mahkumlarına selamlarımı, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum.
Özgürlük diliyoruz.
Türkiye'nin neresinde olursa olsunlar. Gönlümüz onlarla diyorum. Allah tez zamanda kurtarsın. Allah ailelerine kavuşturmayı nasip etsin.
Amin. Ablacığım şöyle bir şey yapalım o zaman. Teşekkürler. Hani programın bitiminde bu şarkıyı bir daha dinleyelim mi?
Olur.
Bütün kader mahkumlarını Allah kurtarsın.
Aynen.
Onlara gönderelim gelsin.
Evet, aynen.
Evet.
Aynen, aynen.
Evet. Şimdi bu sene kalktık kendi tarzımızın dışında bir türkü okuduk. Baktık ben internette fazla anlamıyorum zaten. Fazla anlamıyorum ama sevgili Hüseyin Tuncel bazen bakıyor. Bana diyor abi şu şu yazılar diyor ki biraz işte gözlük takmışsın niye abi sen türkü okuyorsun? Abi bu da türküdür. Sevgili benim kardeşim Dilek Avcı'na da teşekkür ederim. O da bana eşlik etti. Şöyle bir Hay Hay Allah diye bir türkü yaptık. Yani söz müziği bana ait değil, sevgili Orhan Çağlayan'a aittir.
Selam olsun Orhan abiye de.
Ona da selamlar olsun. Eğer hazırsa ben rejiden rica...
Orhan Çağlayan'a benden de selamlar olsun. Duvarlarda Konuşmuyor'un müziği ona aittir.
Al yazmalım da ona ait.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs>
Şöyle Dilek kardeşim bir gönder bakalım. Bir izleyelim onu.
Olduğun gibi görün, aşkınla yanmaz gönlüm. Benden başka seversen yılan ol yerde sürün. Benden başka seversen yılan ol yerde sürün. Hay Allah hay Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah. Hay hay Allah hay Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah. Herkes gidiyor aya, sen kaldırımda yaya. Hayallerle yaşarsın, gördüklerin hep rüya. Hayallerle yaşarsın, gördüklerin hep rüya. Hay Allah hay Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah. Hay hay Allah hay Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah. Bir yarim var çok kurnaz, sevda nedir aldırmaz. Düşmüşüm bir belaya, ben yanaram uyanmaz. Düşmüşüm bir belaya, ben yanaram uyanmaz. Hay hay Allah hay Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah. Hay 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 Allah, olmadı gitti hay Allah. Ocağıma incir ağacı dikti de gitti hay Allah.
Hay hay Allah hay Allah.
10 numara olmuş. 10 numara olmuş. Ağzına diline sağlık.
Şimdi ablam şöyle bir şey. Biz klip arkasını klipte kullandık. Çektiğimiz görüntüleri kullanmadık. Klip arkasını kullandık. Orada kameraman kardeşimiz denize düştü. Ben gülmüşüm orada. Öyle kullandık biz onu.
Ama isabet olmuş yani.
Evet, bu arada hem Ekrem İnceli hem de sevgili benim partnerim orada sevgili Dilek Ağacı'na bir alkış gelsin bana eşlik ettiği için. Teşekkür ediyorum. Evet. Ablacığım bir türkü okur muyuz? Ne okuyalım abla?
Bir isteğimiz var. Bir asker türküsü denildi ama okuyalım mı?
Peki, peki o zaman.
Bir asker türküsü.
Canlı mı okuyacağız?
Canlı okuyalım. Bir asker türküsü diyelim.
Peki ablam.
İdris.
Ne okuyalım?
Bir mendilimde gül oya diyelim.
Ben de tam diyecektim ki asker yolu beklerim mi diyeceksin ya. Bu kadar ya. Bu kadar olur yani. Bu kadar olur.
Evet. Şöyle eller gelsin sevgili ablam için, evet.
Vatanımıza, milletimize Allah kuvvet versin. Askerlerimize hakeza öyle olsun. Bütün askerlerimiz için, bütün asker aileleri için okuyalım.
Başta ben biliyorsunuz, benim oğlum asker.
Aynen, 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 aynen.
Muhammed'in gözlerinden öpüyorum. Evet.
Asker yolu beklerim, günü güne eklerim. Sen git al talibe de, ben sılayı beklerim. Sen git oğul askere de, ben sılayı beklerim. Ben dilimde gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya. Asker yolu beklerim de, Gülünü saya saya. Oy, oy, oy. Bunu da anneler için okuyorum. Gözüme uyku girmiyor anne, saat sabahın 6'sı. Yüreğimde bir sıkıntı anne, bu hasretin bunaltısı. Gözlerimdeki hayalin evimizin karaltısı. Annem annem, annem annem, benim annem, benim annem. Ne olursun kalk gel anne, bana ninni söyle. Düşmüşüm el umuduna, saçlarım okşa anne. Ellerini öpüyorum, ellerini öpüyorum anne. Hasret kaldım sana anne, hasret kaldım sana anne, hasret kaldım sana anne. Pilav pişirdim yaman, üstüne kestim soğan. Yatağına uzanmış da uyan askerim uyan. Yatağına uzanmış da uyan yiğidim uyan.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim, günlerim saya saya.
Mendilimde gül oya, Gülmedim doya doya.
Asker yolu beklerim, günleri saya saya.
Asker yolu beklerim de
Oh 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 oh.
gününü saya saya. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Maşallah ya. Allah sesine zeval vermesin Gülnaz'ım ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Değil mi abi?
Allah razı olsun.
Allah'ın verdiği bir yetenek işte abi.
Abla bugün
Mehmet abi bugün sen tam yaz, taziye ortamındasın.
mest oldum bugün.
Evet.
Hele bir sizi alalım böyle yanıma, bir alalım böyle yanıma. Abla ne yaptın bugün valla
Adı Gülnaz, saçı kırmızı.
canlı
Buyurun.
yayında ilk kez bugün kadar bu üzülmek değil, hem sevinç gözyaşları, farklı bir gözyaşları ama
Doğru, mutluluğu da var işin içinde.
asker türküsünü okunca sevgili Muhammed Öndül biliyorsunuz benim oğlum asker.
Si.
Ona da hayırlı tezkere bütün askerlere diyorum.
Allah tez zamanda tezkereler nasip etsin bütün askerlerimize.
Allah razı olsun.
Allah'ım güç kuvvet versin.
Şerif gel buraya canım benim, gel. Allah razı olsun. Efendim tabii ki her başlangıcın bir de sonu vardır biliyorsunuz. Biz yaklaşık amin.
Allah sonumuzu hayır etsin abi.
Ya dakika yaz hayran ateme.
Abi ne diyeyim diyor ki her başının bir sonu vardır. Bize sonumuzu hayır olsun diyoruz abi yani. Yani.
Ez xebe nadım tu xebede.
Ne abi, çen abi.
<laughs> Şerif benim yaşça benden çok gençtir ama çok eski tanıdığım bir dostumdur.
Benim abimdir.
Ben o sevgili Mahsun Kırmızıgül
Evet.
Bence fazla depreştirme, yaşın ortaya çıkar.
biz hep...
Yani sen daha 30'una yeni giriyorsundur.
Söyleyeyim mi abla?
O yüzden fazla depreştirme yani bence.
Adamın sakalına bir tane beyaz tel yok.
Teşekkürler. Benim sevgili kardeşim hiç yemin ediyorum telefon açıyorum işi de olsa Mehmet abi tamam diyor. Ben çünkü eminim ona, o da beni seviyor, ben onu sevdiğim kadar.
Allah razı olsun, her zaman yanındayız. Biz ailece senin yanındayız.
Seni ağırlamak keyifliydi.
Seni çok seviyoruz. Her zaman yanındayız.
Duygularını almak istiyorum.
Ben de buradan Süper TV ailesine, başta Ekrem Bey'e, Akif kardeşime, Dilek kardeşime ve rejiye çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, kameran arkadaşlara, siz seyircilere. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri çok seviyoruz. Gülnaz'da sürpriz oldu burada olması. Bu bizim Gülnaz'la çıktığımız 3. program. Birbirimizden haberimiz yok ama. Bu da 3 oldu.
Ama Süper'de ilk.
Evet.
Süper'de ilk.
Süper'de ilk defa yan yana getirdin bizi.
Evet.
Allah razı olsun. Kardeşler razı be.
Sevgili ablam, Gülnaz ablam, abla diyoruz biz, yaşı benden büyük değildir. Niye? Biz saygımızdan dolayı Anadolu'da biz büyüdüğümüz için bizim oralarda biz yaşça bizde küçük de olsa biz abla diyoruz bayanlara biliyorsunuz.
Hürmetten.
Ben saygından dolayı abla diyorum ona.
Çok hürmetkar bir abimizdir eyvallah.
Zaten biraz önce dedim ya 17,5 yaşındayım da. Bir türlü 18'e giremiyorum.
Evet ablam.
Ahlat'ın başındayım.
Biliyorum çok çok kez arandın ama kardeşini kırmadığın için sana sonsuz teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi Hani sanat işte bu, ses bu, yorum bu.
Canım benim, teşekkür ederim.
Ablacığım duygularını almak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Canım benim, ben programın devamını diliyorum. Allah inşallah nice nice güzel günler göstersin hepinize.
Allah'ın izniyle.
Bu meslekte kim gönülden uğraşıyorsa Allah hakkını versin inşallah diyorum.
Bir de bir şey daha diyeceğim Gülnaz. Allah'ın rızkı öyle bir büyüktür ki. Bu pasta o kadar büyüktür ki.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Herkes hakkına razı olursa emin ol herkes mutlu olur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mesele budur.
Süper TV ekranlarından bizi izleyen bütün gönül dostlarına kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Onları öncelikle Allah'a emanet ediyorum.
Mehmet abi söyledim.
Süper TV'de A'dan Z'ye bütün personeline teşekkür ediyorum. Beni güzel ağırladıkları için eksik olmasınlar. Ekrem İnci'ye de çok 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 sevgiler diliyorum.
Bu arada sponsoru da, kuaförün sponsoru da Süper TV'miş. Bu kırmızı saçın.
Hayır, ben bugün hemen hemen ona dokunacağım, değineceğim.
Ben çok beğendim abi bugün kırmızıyı valla. Bir de hani kırmaş Dive sor ve penç kağıdı zede be abi.
Şerif Ezel'den beri benimle uğraşır.
Kırmızı olsun, 5 lirası fazla olsun.
Aynen öyle.
Biz de Şerif'e kalırsa sabaha kadar buradayız biz. Efendim benden sizlere sevgiler, saygılar, sevgili Şerif kardeşim ve ablama hürmetlerimi sunmak istiyorum. Burada ismini sayamadığım herkese hürmetler sunmak istiyorum. Özellikle sizler gecenin bu saatine kadar beklediniz. Sinan seni sevmeyen intihar etsin her hafta dediğim gibi. Bizden sizlere sevgiler, saygılar. İnşallah pazar akşamı buluşmak üzere.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık diyorum.
Gözlerine sürme çekmiş, zülüflerini taramış. Kurban olduğum yaradan seni ne güzel yaratmış. Gözlerine sürme çekmiş, zülüflerini taramış. Kurban olduğum yaradan seni ne güzel yaratmış.
Esmer esmeram, dilbere dilberam, seni çok seviyorum. Esmer esmeram.
Esmer esmeramım, dilbere dilberamım, ez aşık etemelim, delale delalamım. Ez aşık etemelim, Delale delalamın.
Ensüperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
Ensüperhaber.com Mehmet Öndül Show'u sundu.